Yıllar yıllar önceydi. Hello Neighbor Alpha üç çıkmış ancak Braymi karanlıktan korktuğu için bu oyunu oynayamamıştı. Ama ona tüm kalbiyle destek veren takipçileri abi biz senin yanındayız lütfen oyunu oyna diyerek Braymi'yi gaza getirdi. Braymi arabasına atladı ve son gazla Hello Neighbor Alpha üçün içine daldı. Artık karanlıktan korkmuyordu. Hello Neighbor Alpha üç artık Braymi'den korkmalıydı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz ha. Videonun altındaki abone ol butonuna tıklayıp sen de şimdi kanalımıza abone olabilirsin. Hadi bakalım videoya geçiyoruz.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Alpha üç oynuyoruz. Nedeni de şu, daha önceden Hello Neighbor Alpha üçü hiç kanalımızda çekmedik. Çok korkunç ve karanlık olduğunu söyleyenler var. Eğer karanlıktan ve bıyıklıdan korkuyorsanız doğru videodasınız. Hemen bir like atıp devam edebilirsin. Karanlıktan korkanlar yorumlara abi ben karanlıktan korkuyorum yazsın. Korkmayanlar da abi ben korkmam desin. Bu arada ben abi bu oyunu oynamak için bana bir el feneri şart. Arkadaşlar Alpha üçü daha önceden kanalda hiç oynamadım. Nedeni çok karanlık olmasıydı. Oğlum niye elim hastalıklı gibi duruyor ya? Bir dakika şimdi. Arkadaşlar şu an gizem çözmeye girmiyorum eve. Bir tane el feneri bulacağım. El feneri bitti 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 bitti. Tövbe tövbe. Abi yanıma kadar niye geldin? Hızlı bir şekilde bir el feneri bulup bıyıklıdan hesap sormam gerekiyor. Kapan kurdu gitti. Tamam dostum. Arka kapıdan girerim. İnşallah arka kapı vardır. Abi bu nasıl bir karanlık? Zifiri kar... Aha. Beleş giriş. İçeri girdim. Abi çok karanlık bura. Tamam. Tamam. Arka kapıyı açtık. Arka kapıdan rahatça girebilirim artık eve. Bıyıklı nerede? Selamünaleyküm. Bıyıklı. Ödünç el fenerim var mı? O ne lan?
Şurada bir kol var. Şurada da bir kapaklı bir yer var. Bıyıklı nerede lan? Dolap temiz. Burada temiz. Arkadaşlar bu oyunun sonunun inanılmaz gizemli olduğunu söyleyenler var. Söyleyenler var. Sonuna kadar kaçırmadan izleyin. Sonu çok gizemli bitiyormuş. Ben henüz bilmiyorum nasıl bittiğini ama. Abi arkaya gideceğim. Önden girersem başıma bela alıyorum. Ve bir el feneri bana şart. Abi kaç. Bıyıklı. Dostum rahat bırak. Al lan. Allah Allah. Benim evimde el feneri var mı? Abi her yer çok karanlık. Ha telefon. Bir dakika. Bıyıklı'yı arayayım. Alo. Bıyıklı dostum. Bana e, iki lahmacun bir ayran yollayabilir misin? Alo. Alo. Bıyıklı. Dostum. Terbiyesiz cevap vermiyor ya. Oğlum karşı komşuna iki lahmacun bir ayran yollasan ne olur? Evde fıldır fıldır dolaşıyordur. Dolaşmıyor, dolaşmıyor tamam. Sen daha beni tanımıyorsun bıyıklı. Bu bina gibi yirmi tanesini üst üste bitiririm ben. Yani eskiden bitiriyordum. Tövbe tövbe, beyin nereden görüyorsun da açıyorsun, atıyorsun. Tamam. İçeriden telefon sesleri geliyor. Ay! Oğlum ne oldu? Bu herif beni öldürecek. Oğlum, acilen şuradan gizemlerini çözüp gitmem lazım. Saldırıyorum. Saldırmıyorum. Bıyıklı var orada. Bıyıklı var orada. Kaç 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 kaç. Bıyıklı beni gördü galiba. E, geliyor. Dostum dur. Dostum seninle anlaşabiliriz. Beni rahat bırak. Üst kata kaç. Üst kata, üst kata, üst kata, üst kat. Üst kat. Yırt, yırttım, yırttım, yırttım. Üst kattayım. Abi şöyle. Şuradan şuraya. Buradan şuraya. Abi bana el feneri lazım. Bana el feneri lazım. Lan burayı niye açtım ben? Şurada bir de el feneri var mı? Abi kenarda köşede bir el feneri yok mu? Bu oyun el fenerisiz oynanmaz ki. Abi. Oy her yer kilitli. Bir dakika. Bana bir el feneri lazım. Bıyıklı. Oğlum el feneri yok mu?
Abi bir yerden acil el feneri bulmam lazım. Buldum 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 buldum. Tamam tamam, şu an karanlıktan kurtulduk. Abi adama bak. Eyvah, kamera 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 kaç. Abi kaç kaç kaç. Allah kaç. Arkadaşlar her yeri böyle güzelce gezip ne varsa böyle kontrol edip bakacağım. Kutuların kenarlarını, köşelerini, her yeri didik didik edeceğim. Ne yapıyor lan bıyıklı orada? Bıyıklı dostum. Dışarıda niye koli doldurmuşsun? Neden? Abi her yer koli kutu. O, mıknatıs. Mıknatıs al. Mıknatıs al. Aldım. Aldım kaç. Oğlum mıknatısı aldım diye mutlu olurken adamın yaptığına bak. Beynimi atladı. Dostum. Artık işim bitti. Mıknatıs elimde. Sen orada dur. Oha oha o yuh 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 be. Yuh. O kadar da zeki olamazsın be. Dur. Oğlum adam çıldırmış. Sal beni ya. Gel lan gel. Gel bakalım hangimiz daha hızlıyız. Gel hadi. Gel benden hızlı mısın? Hadi bakalım. Sen görürsün şimdi dostum. Hop. Şurayı kapat. Hı. Artık üst kata gelemez. Rahat rahat üst katı çözebilirim. Şimdi bir dakika. Çözebilirim de. Aa bir dakika, burada bir kablo var. Buradan gidiyor, şuna geliyor. Şuradan bir tane daha gidiyor. Bir dakika. Bu nereye gidiyor? Böyle, şöyle. Buraya geliyor. Aa burada kol var. Bakacağım. Oğlum kola kafa attım. Yeşil anahtar. Yeşil anahtar falan yok. Direkt açıldı. Ee? Uş. Tövbe estağfurullah. Dur dur, bıyıklı geldi. Şunu aç. Şunu aç kaç. Bıyıklı nerede? Oğlum burada mankenin ne işi var? Ya ben boşuna buraya karanlık oynamak istemiyorum demiyordum ya. Abi üst kata çık. Üst kat çoktan aydınlık. Üst kat, üst kat, üst kat. Acil üst kata çıkmam lazım. Burası çok karanlık. Üst kat böyle karanlık değil. Oğlum şurayı niye kapattım ben ya? Gerçi bıyıklı gelemez. Ha bir dakika, şuraya atlayalım. Abi yirmi tane kamera takmış şuraya terbiyesiz ya. Buradan geç. Şuraya atlamam lazım. Hop atladım. Şimdi burada bir şey var mı? İşte be. Aynen. Mıknatıs. Mavi anahtar. Bunu buraya at. Abi bunu al.
O mıknatısı niye attım? Mıknatıs lazım olur. Mavi anahtar neredeydi? Bunu yine gördüler. Lan kamera nerede? Allah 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 Allah. Bir dur. Her yer kamera. Şuradan yukarı kaç. Mavi anahtarın olduğu yeri açmam lazım acil. Ee, mavi anahtar aç. Aç aç, içeri gir. Kapat. Hah. Oh be. Oğlum. Ne yapacağım? Yukarı mı çıkacağım? Selamünaleyküm. Buradan arkaya geçiş yok mu? Şurada bir delik var. Tamam, delikten aşağı inelim. İndim. Bura nere? Ha bura eskiden şey olan mantar tabancasının olduğu yer burası. Bir dakika. Şunu alınca buradan nereye çıkıyoruz? Ha buraya çıkıyoruz. Tamam. E şuradan devam edersek ne oluyor? Buradan da buraya çıkıyoruz. Mantar tabancası şurada. Allah Allah, bu çok karmaşık olmuş. Yuh, kart. Kartı buldum. Bir dakika, kart burada dursun. Kartı beş dakika ellemeyeceğim ya. Bir saniye. E, buradan da aşağı atlayabiliyoruz. Şura kilitli değil mi? Aynen, bura kilitli. Ee, şimdi. Abi işimiz bayağı zor. Şurayı bir kır abi. Ver abi onu bana. Tamam, buradan çık. Şimdi atla. Bıyıklı nerede? Şurada demin bir kol görmüştüm. Oy, bura kamera dolu. Bura kamera dolu, yandık. Şu kolu açmam lazım. Acil dur. Ulan be. O kolu açmam lazım abi. İnşallah açılmıştır. Açılmadı galiba. <laughs> Bir dur. Ay. O kolu bir şey edip açmam gerekiyor abi. Başka çarem yok. Açmışım ben bu kolu. Ha demin şunu attığımda bu açılmış. Tamam. E ne var bunun içinde? Kamera var mı? Abi yine kamera var. Eyvah, yandık. Bir dakika. O kolun açtığı yer diğer taraftaki kutu olabilir. Abi bin tane kamera kurmuş. Abi bin tane. Arkadaşlar o kolu açmışım. Orada kolu açtığımız yerde ne var? Onu bulmam gerekiyor hemen. Ne var orada? Anahtar. Abi geliyor. Kaç. Orada sarı anahtar var arkadaşlar. Gördüm. Şimdi o sarı anahtarı oradan almam gerekiyor bir şekilde ama hop, bıyıktan kaçtım. Tamam, yanında mıknatıs var. Onu mıknatısla alabilirim. İnşallah uzaktan çektirebiliyorumdur. Şu bıyıktan bir kurtulalım.
Tamam, bıyıklı buraya gelsin. Hop. Gel abi. Tamam, güzel. Hop. Evet, geçtim. Şuradan geç. Abi mıknatısı seç. Aldım, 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 aldım. Anahtarı aldım. Anahtar elimde şu an. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Abi anahtar mıknatısı da şu an. Anahtar mıknatısı da. Tamam. Buradan şuraya atla. Tamam. Anahtarı buraya bırak. Evet. Sarı anahtar. Şu karşıyı mı açıyor? Bir dakika, bir dakika. Sarı anahtarı al. Aç burayı. Burada ne yapacağız? Mantar tabancası. Tamam, mantar tabancası ne yapacağım abi? Ne işe yarar ki? Cam kırarız sadece. Eee mantar tabancası ne yapacağım? Ben niye aldım? Burada ne var? Şöyle bir bakalım. Burada bir şey yok. Arkadaşlar normalde e, Hello Neighbor üçe göre veya diğer alfalara göre bayağı farklı bu. Şurada kart var. Kartı aldık. Şu an alt tarafta ne lazım bize? Bir dakika, kartı bir al. Alt tarafı bir açalım. Tahminimce levye lazım. Yani onun dışında başka bir şey var mıydı ki? Tam buraya indik. Abi şurada kamera dolu. Bunların hepsini kırmam lazım. Biri gitti, ikisi gitti. Üç. Dört. Abi kamera delisi adam. Oy eyvah. Bunu da kır abi. Kartı al. Şurayı aç. Kaç. Kaç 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 açtım. Açtım açtım kaç. Arkadaşlar sadece levye kaldı. Yani oyunda şu an bir tek levye kaldı almadığım. Onun dışında çözdüm. Levyeyi bulursak bu işi hallederiz. Şurada bir yer vardı. Oraya nasıl çıkacağım ki abi? Oraya çıkış yeri yok ki. İçeride merdiven yok. Bir şey yok. Oyun biraz karmaşık olmuş. Dur. Şuradan devam. Üst kata kadar geldim. Sıkıntı yok şu an. Şimdi. Buralarda gitmediğim bir yerler var benim ama neresi? Yani şuraya gitmedik. Bura kapalı. Buradan gidiş yok ki. Tam bura bizim... Şunların arkalarında bir şey var mı? Değil mi? Balkondan bir yere gidebilir miyiz? Üste çıkış yok ya. Abi bir dakika, merdiven var burada. Arkada bir şey var mı? Şu merdivenden gidelim. Aynen şu merdivenden git abi. Oley. Bitti. Tamam. Bu merdivenden üst kata çıkabilirim ben. Hop. Evet çıktım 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 çıktım. Üst kattayım. Tamam. Bıyıklı. Şimdi işim bitti dostum. Üst kata çıktım. Ha şura. Atla. üç, iki, bir. Hop. Oğlum çıkamadım. Bir dakika bir daha.
Şöyle iyice koştur. Şuradan şöyle. Hop. Abi. Buraya atlayacağım. Atlarım. Atlıyorum. Az kaldı, atlıyorum. Tamam, daha çok zorlamaya gerek yok. Buraya kutu getireceğim. Abi dur. Ne kadar karanlık. Elime kutu aldım. Tam şuraya kutu koyacağım. bir, iki, üç. Abi basamak gibi dizdim. Tamam, tam atlamalık oldu. Şöyle şunun üstüne atla abi. Atla şöyle. Ha, daha iyi, daha iyi. Hop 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 hop. Ve içerideyim. Girdim. Tamam. Abi burada bir gizem var. Ha, bak şurada bir yerde bir şey var. Ve bu bizi büyük ihtimal levyenin olduğu yere götürecek. Abi bir şey olsun artık. Allah Allah, hiçbir şey yok lan. E ne olacak? Abi niye girdim ben buraya? Buradan çıkacak. Levye. Levye, levye, levye. Ver, ver, ver. Levye. Dostum levyeyi ver. Tamam, levyeyi de aldık. Bir dakika, camdan çıkabilir miyim? Kaçıyor muyum? Kaçıyorum, kaçıyorum. Bekle. Dostum levyeyi aldım. Bekle. Levyeyi aldım, levyeyi. Dostum ne yapıyorsun? Oğlum. Bıyıklı. Sanki bug'a mı girdin dostum? Evet. Yine klasik. Benim Hello Neighbor oynama videolarımın hepsinde olduğu gibi bıyıklıyı yine bug'a soktum. Ben yaptım bıyıklı. Oradan çıkamazsın. Bıyıklıyı duvarın içine soktum. Karanlıklar içindeki evinde bıyıklı duvara saplandı. Tamam. Şimdi şu levyeyi halledelim. Oğlum bıyıklı var ya. Bundan sonra benimle bir daha hiç uğraşılmaması gerektiğini artık öğrenmişsindir. Abi şurayı açalım. Bir dakika. Hop. Tamam, kapımızı açtık. Bıyıklıcığım, ee, sana levye hediye ediyorum. Bu levyeyi tut. Kameralarımda sana mutlu mesut bir hayat diliyorum. Ben yavaş yavaş çıkıyorum. Görüşürüz. Üzülme bak. Orada kal. Böyle bir iki hafta sonra çıkarsın. Arkadaşlar içeri giriyorum. Ben de çok merak ediyorum ne olacak diyor. İnanılmaz bir gizemli son olduğunu söyleyenler var. Hadi bakalım, çok merak ediyorum. Nasıl bir gizemli sonmuş? Hop. Bunun neresi gizemli lan? Bembeyaz odadayım. Bıyıklı. Dostum. Televizyon mu bozuldu? Niye ağlıyorsun? Şşt. Kalk. Bitti mi? Bu muydu gizemli son? Bunun neresi gizemli abi? Bıyıklıyı beyaz odaya koyup ağlatmışsınız. Yemin ederim bundan çok daha güzel Hello Neighbor modları var ya. Neyse, Alpha üç beni şu an hakikaten nasıl diyeyim Üzdü yani. Alpha üçün sonu çok daha böyle efsane, gizemli, karanlık hayaletli bir şey olsa çok daha güzel olurdu bence. Ama arkadaşlar Hello Neighbor Alpha üçü çok isteyen arkadaşlar vardı. Abi bunu oynamadın, lütfen Alpha üçü oynar mısın diye sürekli yorumlar alıyordum. Hani eski videolardan yorumlar alıyordum ve bunu da bir oynayalım da bitirelim dedim. Bence normal böyle güzel bir mod bile Hello Neighbor Alpha üçün çok daha önünde olabilir. Alpha üç yani eskiden Hello Neighbor'ın eski bölümlerini düşündüğümüz zaman tabii bir tık iyi ama yani normal şu andaki modlarla bile kıyaslasanız Hello Neighbor Alpha üç bayağı kötü olmuş. Karanlığıyla beraber oynanması da <laughs> bayağı zor olmuş ama bir şekilde de bu videoyu bu oyunda bitirmiş olduk. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum. Sevdiğiniz oyunlarda videonun yorumlarına yazmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.